Herkese merhabalar arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Didim'in Çamlık Mahallesi'nde denize yakın konumunda ön cepheli 2+1 full eşyalı ve komple yapılı olan bir dairenin tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Birlikte gezeceğiz şimdi sizlerle. Bölge olarak Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Çok güzel bir konumdayız arkadaşlar. Evin içerisinin de komple yapılı ve eşyalı olması büyük bir avantaj olacaktır sizin için. Şu anda satış rakamı 1.850.000 TL ön cepheli dairemiz. Kısa bir tanıtım videosu izleyin. Daha sonra evin içerisinde buluşalım. Evet, dairemizin girişine hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım anlatmaya. Giriş yaptığımız zaman şöyle L şeklinde bir koridorumuz var. Evin içerisi komple sıfır ayarında diyebiliriz arkadaşlar. Elektrik tesisatları falan komple değişti. Duvarlar yapıldı. Malzemelerin hepsi sıfır olarak buraya getirildi. Evde ne görüyorsunuz? Şu anda hepsi sıfır arkadaşlar. Yerdeki parkeler bile komple hepsi yeni yapıldı. Hemen şurada arka taraftan başlayalım. Giriş yaptığımız zaman sağ tarafımızda, geri tarafta bir odamız mevcut. Bu odamız hemen hemen 13-14 metrekare civarında bir odadır. Burada perdeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu perdeler şu şekilde göstereyim. Güneşlik niyetinde bunlar. Şu anda güneşlik olarak kullanılıyor. İsterseniz şu şekilde kapatıp böyle açabiliyorsunuz. Şöyle gösterelim. Camlarımız, pencerelerimiz pimapen arkadaşlar. İçlerinde sineklikleri komple mevcut. Burada boydan boya bir 4 kapaklı gardırop var. Burada bir makyaj malzemesi için dolabımız var. 2 tane komodinimiz sığmış. Çift kişilik yatağımız sığmış. Şurada kapımızı açalım. 2 tane balkonumuz var arkadaşlar bu evde. Bir tanesi burada. Bir tanesi de ön cepheye bakan balkonumuz. Şöyle gösterelim. L şeklinde gelen bir balkon alanı var burada bizim. Burayı işte yani gördüğünüz gibi çamaşırlık olarak değerlendirebilirsiniz. Boydan boya bir ip asabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir balkon. Çok geniş değil ama uzunlamasına güzel.
Kapılarımız beyaz. Burada girişte sağ tarafta bir vestiyer alanımız var arkadaşlar. Fakat burayı çoklu olarak kullanabilirsiniz. Nasıl çoklu olarak? Buraya alt tarafa çamaşır makinesi, üst tarafa da termosifon yeri olarak burayı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel olacaktır. Çok güzel bir yer kazanırsınız burada. Şöyle gösterelim. Burada da böyle iki tane rafımız var. Hemen yan tarafında da bir banyo lavabo alanı var arkadaşlar. Klozetimiz gömme değil, normal. Burada bir duşa kabin yapılmış. Fayanslarımız eski tip fayanslar ama hiçbir deformesi yok. Gayet güzel. Üst tarafımız zaten betonarme arkadaşlar. Burada güzel bir bango yapılmış. Bir Hilton banyo konulmuş. Hilton bir bango yapılmış arkadaşlar buraya. Güzel olmuş. Koridor alanı çok güzel. Yani biraz daha ferahlatıyor böyle evin içerisini. Hemen girdiğiniz gibi sağa sola odaların içerisine dönmüyorsunuz. Güzel oluyor. Burada da bir odamız var. Buraya da çift kişilik yatak koymuşlar. Bir tane komodin bırakmışlar. Makyaj malzemesi için burada ufak bir dolap konulmuş arkadaşlar. Burada da 3 kapaklı bir gardırobumuz mevcut. Ama buralardan bir tanesi tek kişilik yatak olsa daha iyi olabilir. Çünkü yürüme alanı biraz dar kalıyor. Burada da bir beyaz kapımız var. Ortasında şu şekilde buğulu camı var arkadaşlar. Salon alanı çok güzel. Gayet güzel. Yeterli derecede. Mutfağımız aynı şekilde. Yani burayı yaz kış oturum olarak da düşünebilirsiniz. Aman dikkat. Yaz kış oturum olarak da düşünebilirsiniz. Sadece yazlık olarak da değerlendirebilirsiniz. Şimdi denize çok yakın bir konumda. Bir de Çamlık Mahallesi oldukça kaliteli bir mahalle. Bizim Didim'in en eski mahallelerinden bir tanesidir. Evlerin ortalama yaşı 25 yaşında arkadaşlar burada. Yeni yapılan bir ev. Eğer Çamlık Mahallesi'nde yeni bir ev yapılıyorsa 2+1'lerin rakamları şu anda 2,5 milyonun altında değil. Onu da söyleyelim. Güzel bir koltuk takımı atılmış arkadaşlar. Burada iki tane. Ortada güzel bir masamız var. Orta sehpamız var. Burada bir yemek masası takımı var. 4 kişilik. Hatta 6 kişilik de diyebiliriz buna. Yani 6 kişi de oturabilir. Burada güzel bir berjerimiz var arkadaşlar. Mutfak alanı çok güzel. Gerçekten yani ışıklandırmalar falan böyle biraz sade olunca zaten gayet güzel duruyor. Altta bir tane led koymuşlar. Güzel durmuş. Burada bakın dolaplarımız simli. Antrasit gri'nin koyu rengi kullanılmış ama böyle yakından baktığımız zaman içinden böyle simler var. Elimize gelmiyor ama içi boyası simli bir boya. Çok güzel, çok hoş duruyor. İçleri komple ahşap. Yani bunların nasıl çerçevesi ahşapsa dolapların içleri de komple ahşap arkadaşlar. Çerçevelerini de antrasit gri olarak gelmişler. Bu da çok güzel olmuş.
Alt dolaplar zaten komple antrasit gri. Mermerimiz de aynı şekilde. Yani gayet güzel olmuş. Tezgah arasında beyaz bir model seçmişler. Gayet şık duruyor arkadaşlar. Bir tane klimamız var burada bu arada. Televizyonumuz Vestel marka. Şu şekilde yandan sürgülü olarak açılabilir bir kapımız var. Ekstra panjurlarımız da var arkadaşlar burada. Yani elle açılır kapanır ama yine panjurumuz var. Ön cephedeyiz. Dediğim gibi bir arka tarafta da balkon alanımız vardı. Bir de burada balkon alanımız var. Şu hemen şurayı bir gösterir misin? Bakın burada bir barbekü alanımız mevcut. İçi böyle bu şekilde taşlarla yapılı. Altına da yerimiz de var. Bakın şurayı bir gösterir misin? Burada termosifon isterseniz buraya da koyabilirsiniz. Orayı vestiyer haline de getirebilirsiniz. Burada termosifon yeri var çünkü arkadaşlar. Burada mutfak gideri de var. Bir gider koymuşlar yani oraya. Oradan istediğiniz gibi oraya da tasarım yapabilirsiniz. Kafanızda değişik şeyler planlayabilirsiniz. Balkon alanı da burası. Yani bölge konum olarak çok değerli bir konum olduğu için arkadaşlar bu fiyat şu anda 1.850.000 TL'ye düştü. Birazcık acil olarak satılık. Bunu değerlendirebilirsiniz. Pişman olmayacağınız bir bölge. Gerçekten ben gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Zaten bizim ofisimiz buraya da çok yakın arkadaşlar. Onu da belirtelim. 2+1 açık mutfak. Hemen hemen 18-20 yaş aralığında vardır binamız. Ama binanın dışı komple bakımlı. İçi zaten komple yeni şu anda. Yapabileceğiniz 1 lira bile bir masrafınız yok arkadaşlar. Çok güzel bir bölge. Ön cepheli zaten. Mühit harika. Oturanlar gerçekten elit kesim. Yani burayı değerlendirebilirsiniz. 1.850.000 TL gayet iyi bir rakam. Üstelik pazarlığı da mevcut arkadaşlar. Bizlere abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun.